Evet, Missus Türkiye iki bin yirmi dört yarışmamıza hoş geldiniz.
Hangisini birinci seçeceğimizi biliyorsun değil mi?
En çok parayı veren değil mi?
Doğru. Şuradan notları almıştım. En çok parayı vereni seçeceğiz.
Şimdi ilk yarışmacımızı davet ediyoruz. Özlem Hanım.
Bu ne tip lan bu? Bunları nereden seçtiniz ya?
Biraz eksik vardı, gerisini ajanstan seçtik.
Nasıl ajanstan seçtiniz?
Torpillerin sayısı yetişmediği için ajanstan çağırdık.
Oğlum daha güzel yok muydu lan? Bunlar çok sırıtıyor.
Ee bu çok güzel.
Ulan bu çok güzelmiş. Bunu eleyelim geçsin. Yoksa aldığımız para ortaya çıkacak.
Ben bir bahane bulup elerim bunu şimdi. Seçil Hanım'ın elbisesinde çok fazla taş var. Gözümüzü alıyor. Diskalifiye etmemiz lazım.
Evet evet, jüriyi yanıltıyor. Gözlerimi alıyor.
Haklısınız. Ne diyeyim? Başarılar.
Güle güle canım.
Evet, daha sırada yarışmacılarımız var. Üçüncü yarışmacımızı davet ediyoruz. Yıldız Hanım, buyurun.
Oo Yıldız abla. Severek dinliyoruz. Ama tabii burası yarışma.
Lan bu şarkı söylemiyor muydu?
Canı sıkılmış herhalde, o yüzden katılmış.